Bak bu 3. Dünya Savaşı'na kim karar verir biliyor musun? Amerika Birleşik Devletleri ne zaman isterse o zaman olacak. Her bir vakit yani zamanın biraz daha geçmesi, başlanmasından Çin'in işine yarıyor.
Neden?
Çünkü Çin teknolojik olarak, askeri olarak biraz daha büyüyor. Çin, Amerika Birleşik Devletleri bir savaşa girerse emin ol ki Çin hani böyle teknolojik olarak çok yüksek işte uçak gemileri falan yaptık. Bunların hiçbirinin anlamı olmadığını savaş sırasında anlarsınız. Çünkü savaş hep derim yani aslında büyük yapıların gizli silahları olduğunu biliyoruz. Yani Kissinger'ın Avustralya'da etmiş olduğu bir laf var. Onu hiç unutmuyorum. Her yerde söylemeye çalışıyorum. Diyor ki ya düşmanımız bizde ne savaşlar oldu, silahlar olduğunu bilse böyle bir savaşa girer mi acaba? Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yani şöyle siz ya dün bir silikonla ilgili yani işte çiple ilgili silikonla ilgili bir toplantıdaydım. Çin yapamıyor ki çip. Yani Çin'de hep söylüyorum senin programında söylüyorum. Kutu firması o. Yani bize elimizdeki kutuları yapıyor. Teknoloji yok onda. Teknolojiyi uygulamakla teknolojinin sahibi olmak, patentlerin sahibi olmak ayrı bir şey.
Çok farklı şeyler. Çok doğru.
Siz çok iyi kutu yapabilirsiniz. Ya yapsaydınız zaten şu anda işte hemen çip krizinde dünyanın hakimi olurdunuz ama demek ki o iş o kadar kolay değil.
Doğru.
Yani ülkeler şöyle yapıyorlar. Yani üst akılın hareketi şöyledir genelde. Bir kere hızlı bir şekilde enflasyon artar. Yani halk aç kalır. Ardından para ve bankalar tamamıyla kilitlenir. Ardından halk bir şekilde hükümete düşman olur. Tamam mı? Ve sonra müdahaleler başlar. Bu işin akış şeması. Yani bu patent bu değişmez.
Böyle bir patern var yani.
Ya şimdi şöyle düşünsene. Yani bu Suriye ile ilgili de bir de mesela üst aklın iletişim yöntemleri, sen bir iletişimci olduğun için o da fikstir. Aynı paterndir. Örnek. Yani işte burada baktık ki Maduro'nun şeyine baktık, resmine. İşte gözünde bir maske. Onu hiç unutmayacağız hayatımızın sonuna kadar.
Evet, evet, evet.
İşte bu adamı paket etmişler. İşte uçaktan mı iniyor? Arkasında DE yazıyor. Hani işte uyuşturucuyla mücadele falan.
Aha.
Onlar özellikle öyle hani mış gibi konu D'si gözükmüyor falan.
Seçiliyor değil mi? Tabii.
Tamam, biz diyor ki biz aslında savaş yapmıyoruz. Biz uyuşturucuyla mücadele ediyoruz filan.
Uyuşturucuyla mücadele için tabii.
Aynı resim Körfez Savaşı'nda bir işte karabataktı bizim için, değil mi? Aynı resim Saddam'ın heykelinin yıkılmasıydı.
Devrilmesiydi, evet.
Ya bunlar hep aynıdır. İnsanlar, biz kendilerimizi şöyle sanıyoruz. Ya abi ben çok zekiyim, acayip filan, ben her şeyi anlarım filan. Çok basit yönetilir insanlar. Dolayısıyla bu yönetilmeye devam ediyor.
Manipüle edilir, evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin çok iyi bir iletişim senaryosu var. Bu senaryo, bu patern hep çalışmış. Bu paterne de devam ediyor. Yani konular hep böyle değişmiyor. Yani ne göreceğiz yakın zamanda? Şunu diyorum, İran tabii. Hani İran ne olur?
Hı hı. 2026'da İran'a bir müdahale olur mu Amerika Birleşik Devletleri'nden?
Mekran konusu tabii şimdi 2027 kırılma noktası, 26 daha çok savaşların, bu değişimlerin olduğu dönem olacak.
Geçiş mi?
Ben mesela o haritayı da vermiştim. Ali koyabilirse bir İran haritası vermiştim.
Hı hı.
Onu bulabilirsen.
Geliyor o da. Bu galiba.
Mesela bak. Şimdi Tahran ta yukarıda.
Evet. Makran.
1453 manidardır kilometre.
Evet.
Tahran'dan uzakta bir Umman denizinde yeni bir başkent yapıyor İran.
Enteresan.
Niçin yapar? Yani biz şimdi şöyle, mesela Mustafa Kemal'in Atatürk'ün yapmış olduğu, diyor ki ben Anadolu'nun içinde bir jeopolitik olarak bir yer belirlemeyeyim. Çünkü savunmanın daha doğru olduğunu inanıyorum.
Evet.
İstanbul doğru bir yer değildir. Çünkü müdahaleye çok açık. Bir savunmayı oraya oturturalım ve yeni bir hani başkent oluşturalım. Aynı Leningrad'da olduğu gibi filan. Tamam mı? Herkes, her adam yeni bir sistem lider, yeni bir sistem, yeni bir başkent seçmeye çalışıyor. Burası niye olabilir diye. Burada sistem değişebilir mi? Zaten sistemi değiştiren şu anda aynı yapı değişmiyor sistem. O zaman niye kaçıyor? Diyor ki İran, ben yakın zamanda bölüneceğim. Tamam mı?
Yeni başkentimi inşa edeyim.
Yeni başkenti aşağı alalım çünkü yukarıda çok büyük problem var. Yani muhakkak ve muhakkak orada göreceksiniz. Hani İran'a gittiğimiz zaman şunu görürsünüz. Yani Türkler vardır. Belki 30-35 milyon Türk var. Ama İran devletine bağlıdır onlar. Bunların bak bir hemen Farsi birisiyle veyahut da İran'da yaşayan Türk asıllı birisiyle konuştuğumuz zaman abi biz çok bağlıyız, biz girift olduk, iç içe girdik filan derler. Fakat tetiklenmeye başladığı zaman bak öyle hikayeler yazılır ki sen beni kesmiştin, ben seni asmıştım.
Kopuş mu gelir?
Bu işler hep böyledir. Sonra bir tane ufak bir terör örgütü çıkar veyahut da bir yapılanma çıkar. Onun üzerinden bir bakarsın yeni haritalar çıkmaya başlar. Bunların hepsini göreceğiz bu sene. Haritalar üzerinden derler ki işte burası Türk tarafı işte bir bakarsınız İran'da hani böyle bir şey yapalım, teaser olsun.
Aha.
Yahudi devleti bile çıkabilir.
Oo, çok iddialı.
Bak böyle bir iddiada bulunalım. Hani bunun için onun için Farsiler bu işi bildiği için aşağıya doğru iniyorlar. Yeniden yapılanmaya gidiyorlar.
Enteresan.
Yukarısı çok karışacak çünkü. Bir de bölünmesine ihtiyaç var. Çünkü İran'ın şu anda Venezuela ile de ilişkileri vardır İran'ın. Yani bu olaylarla çok yakından. Çünkü hem teknoloji hem de Hizbullah'ın filan Venezuela'daki operasyonlar, bunlar başka olaylar ama onları da incelemek lazım. Petrolün akışı, dronların yapılması, savunmanın, nükleer silahların veyahut da hani nükleerle ilgili çalışmaların filan yapılması orada söz konusuydu. İran, Venezuela denklemi içinde. Ama sonuç olarak bunları göreceğiz. Yani buradaki şu var mıdır yok mudur? Amerika Birleşik Devletleri İsrail'le, yani İsrail ben yalnızca kurgulu bir devlet olduğunu söylüyorum. Hep onu söyledim. Yani gereksiz kurgulu bir devlettir. Yani Siyonizme de karşıdır aslen. Siyonizm aklı bir devlet istememiştir. Çünkü Siyonizm dünyayı yönetmek üzere kurulduğu için bölge istemez. Her yerde var.
Yetinmez.
Tabii ne olacak? Dünyayı yöneteceğim ben der. Yani herkesin bir kızıl elması var değil mi? Kızıl elma orada dünyanın kendisi.
Kendisi.
Dolayısıyla hani oraya konulmuş şey bir başka akıl tarafından oraya yerleştirilip o bölgenin yönetilmesiyle ilgili bir operasyon yürütmek. Yani bu operasyonun ilk başlangıcı yine gariptir ama Monroe doktrinleriyle aynı tarih 1823'te ilk Rusya'dan Yahudi göçü başlıyor İsrail'e. Yani oradaki Yahudi göçü başlatan da Filistin locası, Mason bir loca. İstanbul üzerinden gönderiliyor filan. Ya bunlar başka hikaye tabii, başka yere girdik ama.
Evet.
Ya bu ama hepsi birbiriyle bağlantı.
Hepsi birbiriyle bağlantılı ama. Evet.
Yani biz şöyle yapalım. Biz bugünü okuyoruz ya. Bugün yok. O geçmişte kalmış bir şey. Biz bugün haberleri verdiğimiz zaman petrolleri anlatıyoruz hani veyahut da çıkıyor işte Maduro'ya ne oldu işte şöyle. Bunlar çok eski plandı. Yeni plan. Yani bundan 2 ay sonra, 3 ay sonra İran'daki operasyonları okumadığımız sürece planı okuyamayız. Veyahut da yeni dünya düzeni üzerinde Çin'in nasıl yok edileceği, kaç parçaya bölüneceğini okumadığımız sürece Venezuela'yı anlayamayız.
Evet.
Venezuela ne? Yani 330 işte milyar varillik bir işte petrol olsun.
Petrol rezervi.
Bunun bir anlamı yok ki. Yani niye anlamı yok? Şu anlamda yani bir güç olarak nadir elementler, altın filan konuşabilirsiniz. Ama zaten orada duruyor. Her zaman benim diyor Amerika.
Şu anda tek bir problem vardı. Yine söylediğim gibi Çin'in bölgeden uzaklaştırılması.
Çin'i ortadan çıkarmak. Evet.
Başka bir problem yoktu yani orada.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yine biraz sarsıldık duyduklarımızla.
İnşallah.
Düşündüklerimizin aksine <laughs> şeyler duyduk çünkü. Yani bir galiba krizler yılı bizi bekliyor.
Tabii 2026 öyle bir kriz. Türkiye içinde 2026 biraz krizle geçer. 2027'de yükselmeye başlar Türkiye'nin.
Umarım öyle olur.
Tabii tabii öyle gözüküyor.
2026'da daha buluşuruz bence.
İnşallah.
Değil mi?
Kapı komşusuyuz ya.
<laughs> Evet, bekleriz.
<laughs> Tamam.
Sık sık. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum.
Petrolde